Arsa mı, tarla mı?
Şimdi arsa ihtiyaç varsa, ev yapacaksan, yaşayacaksan arsadır. Arsa imarlıdır. Bugünden yarına kullanabilirsin. Ama yatırımcı, ben de yıllardan beri yatırımcıyım. Ee, benim çevremdeki bu üst düzey iş fabrika sahipleri, sanayicilere falan da tarla alırlar. Tarla uzun vadede hep tarladır. Çünkü tarlada fiyat ucuzdur. Ee, gelecekte potansiyeli vardır. İmara girme potansiyeli vardır, tarım potansiyeli vardır. Şu dolayısıyla uzun vadeli bakanlar her zaman tarla alması lazım. beş yıl, on yıl vadeli. Onu da alırken imar çeperlerinde yer alması lazım. O zaman da yine biz konuşuyorduk pandemide, bununla ilgili çok haber yaptık seninle.
Evet.
otuz bin liraya, yirmi bin liraya hatta şaşırıyordun sen. Yerler doluydu. O beğenilmeyen yerler. Arkadaşlarım yine kendi arkadaşlarım yani başkası için söylemiyorum yanlış anlarsa. Ay orası dağın başı, ay orası uzak, o işte denize ne kadar, denize kırk kilometre dediği yerler şu an yedi yüz bin oldu, sekiz yüz bin oldu, bir milyon oldu. Bunlar parayı çoğaltmak için kullanacağımız yöntemler. Sen kendini kullanacağım diye düşünme. Biz hep kendimizi düşünüyoruz. Dünyada sadece senden ibaret değil. Sadece Ortaköy'de, Ekotürk'te çalışan Lale'den ibaret değil. Özbekli var, ne bileyim işte e, fabrikada çalışan işçi var, e, Suriyeli var.
Her kesimden insan.
Bir, her kesimden insan var. Diyor ki benim bir kafayı sokmam lazım diyor yani. O yüzden lütfen onu anlamayın. Sen oturmayacaksın orada ama birileri oturacak. Birileri o evi alıyor, tarla yapıyor. Mesela o tarlayı ben ne yapacağım burada diyor. Çok uzak denize diyor. Başkası geliyor orada bir prefabrik yapıyor. Hafta sonu dinleniyor.